Necip Fazıl Bey elli sekiz senesi sonlarıydı galiba. Dergisini çıkarmak için Menderes'ten yardım almak üzere Ankara'ya gitti. Ankara Palas'ta bir ay bekledi. Menderes randevu vermiyor. O da ısrar ediyor. Araya Tevfikleri koyuyor, şunu koyuyor, bunu koyuyor. Nihayet bir sabah, sabah karanlığında başbakanlığa gelsin demiş. Daha ortalık aydınlanmadan Menderes makamına gelmiş. Beni karşısına oturttu. Dedi ki bana Necip Fazıl Bey, bak bunu Necip Fazıl Ankara'dan geldi bize anlattı. Ben Necip Fazıl'dan dinlediğimi size söylüyorum. Necip Fazıl Bey, sen benden dergini çıkarmak için yardım bekliyorsun. Ben sana yardım edemem. Sen buna hücum ediyorsun. Arkasındaki resmi gösterdi. Bütün bu fenalıkların kaynağı bu olduğunu ben bilmiyor muyum? Ama sen benim vaziyetimi bilmiyorsun. Üstümde Bayar otuz üç dereceli mason. Altımda Medeni Berk otuz üç dereceli mason. Ahmet Salih Korur otuz üç dereceli mason. Ben iki değirmen taşı arasındaki tane gibiyim. Sana taraftarlık edemem. Şu zarfı al, git dergini çıkar, arada bir de benim aleyhime yaz. Benim seni desteklediğim anlaşılmasın. Bunu Necip Fazıl geldi bize anlattı. Şartlara bakın. Bir adam başbakan hür değil. Müsteşarı Ahmet Salih Korur, Maşrika Azam, Türkiye masonlarının lideri. Kemal Paşa'nın isteyip